Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok doğru bir yerdesiniz. Evet. Tam olarak hatırlamasam da büyük ihtimalle Ekim ayında bu maceraya başladık. Şu ana kadar kırk üç abonem oldu ve bundan son derece mutluyum. Sizleri ne kadar sevdiğimi belirterek, evet, bu hafta ne yapacağımızdan bahsediyorum. Bu hafta ne mi yapacağız? Geçen haftalarda söz verdiğim üzere sizlerle evlendirme programlarını eleştireceğiz. Ve size küçük bir sürprizim var. Bir hikaye de anlatacağım. Evet. Ama o sonlara doğru. İşte ben karşı çıkmışımdır hep bu tip programlara. Sanal bir ilişki, tamamen sanal verilmiş sözler, abuk subuk. Yani çıkıyor iki kişi böyle, birisi paravanın bir tarafında, öbürü öbür tarafında, birbirlerini görmüyorlar. İşte birbirlerine talip oluyorlar. Ne kadar saçma. Hoş, şimdi çok büyük konuşmamak lazım. Bir bakmışsın on sene sonra ben de buraya çıkmış olabilirim. Hiç belli olmaz, bu işler kader kısmet. Yani ama aslında kader kısmet demişken de şu da olabilir. Biliyorsunuz ikiz kardeşim var. İkiz olan Kader ve Kısmet adında iki tane kız bulabiliriz. Kaderi ben alırım, kısmeti Yağız alır. Böyle de olabilir. İğrenç espri için <laughs> sizden özür diliyorum. Yani ama korkulan olabilir. on sene sonra orada olabilirim. Mesela patronum bana sorsa, dese çalışırken, iş hayatındayken on sene sonra kendini nerede görüyorsun Efecan diye. Yani şu cevabı yanlışlıkla verebilirim. Evlendirme programında. Niye diye sorsa bir bakıp geleceğim, bir bakıp geleceğim diyebilirim. Merak ediyorum da diyebilirim. Ama son derece nefret etmişimdir şu evlendirme programlarından. Ulan birbirinizi bir tanıyın, görmüş olun. Ne saçma bir şeydir. Televizyonda izliyor. Aha ben bunu beğendim. İşte kadın diyor hayalimdeki erkek. Erkek diyor hayalimdeki kadın. Ben buna talibim diyor.
Gidiyor. Yani olmaz böyle bir şey ya. Ve senelerdir bunlar izleniyor. Yazık değil mi? Senelerdir izletiyorsunuz bu programları. Bekleyin, gazozumu içmeme izin verin. Yani empoze edildi bir kere insanlara düşünceler. Yani bir arkadaşlık yaşamaya hiç gerek yok. Ne de olsa evlendirme programları var. Çık kendine oradan birini bul diyor. Yani görüşüm yirmi Kasım'daki görüşüm hala samimi. Yani genel kültür bilgi yarışmalarında kendini çok basit bir soruda eleyerek rezil eden birinin eşi tarafından yani ilham ettirilmiş olabilir bu evlendirme programları diye düşünmekteyim hala. Kıssalardan Hisseler üçte bahsetmiştim. Ha, bugün o videoyu montajını yaparak yeniden koydum. Yani bir saniye çıkartmam gerekmişti. Yani birini incittiğimi düşündüğüm için o videoda bir saniyeyi çıkarttım. Yani arkadaşlarım benim için büyük öncelik arz ediyor. Onları hiçbir şekilde kırmak istemem. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Sizlere sesleniyorum. Bir bakıyorsun, gittin bir hevesle. Şimdi paravanın arkasında sen zannediyorsun senin o televizyonda gördüğün kadın var diye. Belki oradan paravanın yanına bir hoparlör koydular, sana ses kaydı dinlettiriyorlar. Paravan açılacak. Ondan sonra tepkin şu olacak. Aaaa, hıyar çıktı deyip şöyle bir tepki verebilirsin. Ama hoş olmayabilir. Evet, söz verdiğimiz hikayeyi de anlatalım bakalım. Belki bu hikaye sayesinde evlendirme programlarından soğursunuz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemizin konusu Kayu İzdivaç programında. Evet, Kayu'nun kendi görüntüsünü de koymak isterdim ama Fransızlarla bir telif hakkı davasında karşı karşıya gelmek istemiyorum. Fransızları çok severim. Az önce taklidini yaptığım çocuğun verdiği tepkiyi vermek istemiyorum. Yani bazılarını sevmem, bazıları hakikaten şerefsiz ama bazı Fransızları da severim. Allah'ları var şimdi. Neyse, <laughs> çok <laughs> dağıtmayalım konuyu.
Bak, Fransa'dan bir kızdan hoşlandığımı anladılar şimdi. Fransız bir kızdan hoşlandığımı anladılar. Tüh, çaktırmayacaktık. Neyse, hikaye dönelim. Bu arada Caillou Fransızca'da kel demek. Neyse, Caillou izdivaç programına çıkıyor. <laughs> Yaşasın. Evlendirme programına çıkıyorum. Babam dedi ki evlenecek yaşa geldin artık Caillou dedi. Ben de evlendirme programına gidiyorum. Evet, gerçek hayatta olmayan bir isim şu anda bulmam lazım. Evlendirme programlarında kullanılmayan bir isim. Ne olsun? Hmm. Mücahit diye bir evlendirme programı sunucusu yok. Evet. Merhaba Mücahit Bey. Merhaba Caillou aslanım, nasılsın? Evet, iyiyim Mücahit Bey. Siz de iyisinizdir umarım. Ben çok heyecanlıyım. Çünkü birazdan televizyonda gördüğüm kişiyle evleneceğim. Oo aslanım benim, aslanım, aslanım. Bak oğlum, talibinizle biraz konuşun, sohbet edin. Sonra biz paravanı açalım, tamam mı? Tamam. <laughs> Yaşasın.
Merhaba Caillou.
Merhaba. Bak, senin için te Fransa'dan geldim. Uçuş çok eğlenceliydi. Ben çok güzel uçtum.
Ah, seni tebrik ediyorum. Peki uçarken ne yaptın?
Uçarken gazoz içtim.
Oo, oo, seni çok tebrik ediyorum. Seni çok tebrik ediyorum. E, ne getirdin?
Ben mi? Ne mi getirdim? <laughs> Elim boş geldim. Yaşasın.
Aa, eli boş gelmiş. Allah bilir bunun parası da yoktur. Allah bunun belasını versin. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu evlenemeyeceğim. Mücahit Bey, bunu çıkartın lütfen.
Ama ben sana sonra çok güzel hediye alacağım. Hem benim iki tane evim var. Onu senin üstüne yapacağım.
Aa, Mücahit Bey kalsın kalsın. İki tane evi varmış. Üstüne yapacakmış.
Evet. Muhabbet çok kötü bir yere gidiyor. Hikayenin sonunu bir yerde götürmek, getirmek lazım. Mücahit Bey, ben çok heyecanlıyım. Paravanı açsak ya. O zaman paravanı açıyoruz. Paravanı açalım. O yaşasın. <laughs> Paravan açılıyor. O umarım ekranda görüldüğü kadar güzeldir. O çok heyecanlıyım. Caillou çok heyecanlı. Yaşasın.
Evet. Bakalım. Açıyoruz paravanı. Açıyoruz paravanı. Açıyoruz. Aa. Aa! Hıyar çıktı. Ya. <laughs> Hepinizi Gilbert tırmalasın. Evet. İşte bakınız. Umarım bu hikaye sizi evlendirme <laughs> programlarından soğutur. Zira ben kendim anlatırken soğudum. Evet. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kalın sağlıcakla sayın abonelerim. <laughs>